Astsubayım, Yüzbaşı Bozok.
Hemen arz ediyorum komutanım. Komutanım, Yüzbaşı Bozok.
Yüzbaşım.
Komutanım. Eşkali verilen altı şahsı sağ olarak ele geçirdik.
Güzel. Tim ne durumda yüzbaşım? Sıkıntınız yok değil mi?
Yaralımız yok komutanım. Hepimiz iyiyiz.
Tamam, plana sadık kalın. Helikopter sizi almak üzere havada. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Komutanım, bir şeyleri çözümledik. Görmeniz lazım.
Çiğdem.
Komutanım, bunu görmeniz lazım. Rakamların bazıları işaretli. Bunlar da yok. Banknotlar belli bir sırayla dizilmiş. Deste sırasıyla yazıldığında bakın ne çıkıyor.
E serisi, N serisi. Allah kahretsin koordinat.
Aynen öyle.
Çiğdem, bunu hemen karargaha bildir. Sor bakalım bu koordinatta ne varmış. Çabuk haydi.
Emredersiniz komutanım.
Yörük.
Ya. Babalar sen konuştur dedin, bayıldı.
Ayılt. Şimdi bak. Sana birazdan bir soru soracağım. Tamam? Cevaplarsan yaşarsın. Ha yok cevaplamadın. Şu gördüğün koca oğlan var ya, beyninin tam orta yerine bir tane mermi yerleştirecek. Tamam.
Evet.
Yarasa 20 merkez. Verilen noktaya ulaşma tahminimiz 15 dakika komutanım. Hava şartları olumlu, arz ederim.
Tamam Üsteğmen'im, iletişimde kalın. İyi uçuşlar.
Sağ olun komutanım.
Kızım, komutanı bağla bana.
Hemen. Hatta komutanım.
Komutanım, 6 şahıs sağ olarak ele geçirildi. Evet, helikopterin intikalini bekliyoruz komutanım. Sağ olun komutanım.
Komutanım.
Ne oldu?
Komutanım bu bölge sakin, olaysız bir bölge ama
Ama ne?
bir komando birliği sivil halka yardım faaliyetlerini koruma icra etmek üzere o bölgeye doğru ilerliyor. Koordinatlar da tam olarak onların bir saat sonra geçeceği yol komutanım.
Allah kahretsin. Çiğdem, Bayram, Selçuk şu beşini götürün dışarı.
Emrediyorsunuz. Kalk lan kalk.
Çıkartın dışarı.
Kalk. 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 Dışarı.
Lan bana bak. O koordinatta ne var? Ne halt ediyorsunuz orada?
Koordinat nedir komutanım, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yörük. Uçur beynini.
Emredersiniz. Şimdi emir demiri keser. Şöyle sağ lobamı bıraksam, sol lobamı bıraksam. Ya da böyle ver elini, biraz, dur la biraz açılayım da üstüme sıçramasın. Hadi bismillah.
Hayır dur. Komutan dur. Komutan dur, oradakiler Türk askeri.
Ne var lan, ne diyorsun?
Oradakiler Türk askeri komutan.
Lan ne bileyim, gevelemeden söyle. Ne var?
Tuzak kurdular komutan. Türk askeri, askere tuzak kurdular, oradaki herkesi imha edecekler.
Sizin ben. Al şunu. Kalk kalk kalk. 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 Şifreyi kuryenin getirdiğini düşünüyoruz komutanım. Paraların seri numarasına saklanmış koordinatta da komandolarımız var komutanım.
Anlaşıldı yüzbaşım. Ben hemen Komando Tugay Komutanlığı'yla irtibata geçiyorum. Onları alacağız oradan. Siz buluşma noktasına ilerlemeye devam edin yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, alacaklar mı komandoları?
Bekleyeceğiz Teğmenim, bekleyeceğiz. Dua edelim de kötü bir şey olmasın.
Merkez Poyraz 50, konumunuzu bildirin.
Komutanım 22 kilometre kadar ilerideyiz. Güneybatı yolunda.
Merkez Poyraz 50, görev iptal. Derhal üsse geri dönün. Tekrar ediyorum. Poyraz 50, derhal üsse geri dönün.
Poyraz 50 merkez anlaşıldı. Güray hemen geri dönüyoruz. Çetin sen de arkadaki araçlara haber ver, geri dönüyoruz. Hadi aslanlarım. Ah tamam bak şu Güray şu ileriden hemen bir manevra yap aslanım. Geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Hadi bakalım. Hadi koç. Ne oluyor lan? Araçtan in! Araçtan in mevzu! Herkes ileri tetikte olsun! Hadi aslanlarım! Poyraz 50! Merkez baskın yedik. Dönüş yolundayız. 19. kilometre. Yolu patlattılar. Çatışma halindeyiz. Tekrar ediyorum. Çatışma halindeyiz. Yolu patlattılar. Yusuf! Yusuf Astsubayım. Arkadaki araç sende.
Hoş geldiniz komutanım.
Sağ ol Üsteğmen'im.
Komutanım. Koordinatlarını çözdüğümüz komando birliği baskın yemiş. Biz çok yakınız komutanım.
Çiğdem bul şunların yerini hemen.
Çık. Eğlen kapı. Evet.
Komutanım, biz tam olarak buradayız. Onlar da burada.
Emre takviye çıkmış mıdır? Yetişirler mi?
Bozok baba. Hiçbir takviye bizden daha hızlı olamaz.
Biz bu herifleri karargaha götürmek için emir aldık. Peki o ne olacak?
İkiye ayrılsak da yeterli olmaz komutanım.
Komutanım biz onları götürürüz.
Ne?
Komutanım takviye olacaksanız sizin geç kalmamanız lazım. Biz teröristleri götürürüz, siz devam edin.
Çiğdem baba. Bak ben bu kızı ilk günden beri tuttum. Senden iyi olmasın ama tuttum bu kızı.
Sağ ol Üsteğmen'im ama olmaz. Biz böyle yapmayız. Biz bu adamları karargaha götürmek için emir aldık ve...
Komutanım, ben onları götürürüm. Size söz veriyorum, onları sağ salim karargah nöbetçi subayına teslim edeceğim.
İyi tamam Üsteğmen'im ama çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
İlyas, Selçuk bindirin şunları içeri haydi. Haydi çabuk biraz hadi haydi haydi. Haydi. Kılıç gidiyoruz.
Emre, ne yap et birlik komutanına ulaş ve dayanmalarını söyle.
Emredersiniz.
Çiğdem, karargahla irtibat kur, konumumuzu ver ve takviye timin yolda olduğunu söyle.
Emredin komutanım. Emredersiniz komutanım.
Babalar, yalnız kız var ya yemin ediyorum tabanca gibi çıktı ha.
Ne?
Ya Turaç Üsteğmen diyorum. Top mermisi gibi kadın. Roket atar gibi.
Yörük, yemin ediyorum hayatımda var ya senin kadar geyik bir herif görmedim ben ya.
Geyik var, ceylan var. Ceylan dediysem Turaç Üsteğmen aklına gelmesin. Hemen kafan karışmasın. Hemen kafanda kurma. Bak bu kız 6 tane teröristi paket edip götürdü. Seni terlikle hayli hayli döver. Sen işe aldın bozuk. Hadi.
Allah manyağı.
Altı adamın altısı da ortada yok. Toplantı başlamadan bitti.
Biliyorum.
Korumaların tamamı öldürülmüş. Ama lider kadronun burnu bile karamadan götürmüşler.
Biliyorum.
Ve şunu keser misin? Kes şunu. Diyorum ki Türkler adamların tamamını paketlemiş. Bu kadar sakin kalmana inanamıyorum. İş başlamadan bitti Elsa. Anlıyor musun? Şimdi bu altı adamın altısı da bülbül gibi ötecek. Dahası bunlar bizim çok önemli müttefiklerimizdi. Şimdi hiçbiri yok.
Hiçbiriyle doğrudan görüşmedik. Kimse bir bağ kuramaz. Ve bazen büyük avlar için elindeki en iyi yemi kullanırsın Melik.
Ne demek bu?
Mesela birkaç komando. Hı? Ya da bir özel kuvvetler timi. Bunun koparacağı gürültü. Bir düşün.
Bunu da planladın. Tuzağa çektin onları.
Bir daha benim hakkımda acele karar verme. Şimdi küreğim. Onu bana getir.
Sen inanılmazsın.
Melik lütfen. Kürek.
Hadi aslanlarım! İndirin şunları! Yakın mermileri! Hadi aslanlarım! Hadi koçum. Hadi koçum. İyi misin?
İyiyiz komutanım.
İyi misin?
İyiyiz.
Cahit, iyi misin oğlum?
İyiyiz komutanım.
Dur yarana bakayım.
İyiyiz komutanım.
Havan!
Allah kahretsin. Siper alın! Siper alın!
Komutanım, Astsubay Yusuf.
Dinlemedeyim astsubayım.
Havan kullanıyor komutanım.
Allah'ım belaları. Hava aydınlanınca işi büyütüyorlar tabii. Siper alın! Mevzilerin arasını açın! Hemen yaraları alın. Kayanın öbür tarafına taşıyın. Hadi bakalım. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Araçlardan uzak durun. Hadi bakalım. Hadi. Öbür tarafa. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Koru beni aslanım. Aslanlarım, havanı görebiliyor musunuz? Aslanlarım, indirin şu havancıyı. Yakın mermileri.
Havan!
Yusuf! İyi misin Yusuf? Yusuf! Yusuf iyi misin aslanım? He? İyi misin? Hadi aslanım kalk. Devam edebilecek misin? Hadi, hadi geç. Siper al, siper al. Allah kahretsin. Bu şerefsizler tepemize yağacak. Mevzi alın. Araları açın. Araçlardan uzak durun. Hadi aslanım. Ne oluyor lan? Havan gelmiyor. Aslanlar! İndirdiniz mi yoksa havanı?
Poyraz 50 Kılıç 1. Duyuyor musun?
Poyraz 50. Üsteğmen Demir. Dinlemedeyim Kılıç bir.
Yüzbaşı Kağan Bozok. Özel kuvvetler. Geliyoruz kardeşim, dayanın.
Özel kuvvetler. Anlaşıldı komutanım. Dayanın aslanlarım. Bordo bereller geliyor. Dayanın. Hadi koçlarım. İndirin şunları.
Çiğdem baba. Maşallah boşun yok.
Büyük bir Uygur Türk'ü şöyle demişti komutanım. Savaş Türkiye düğündür.
Senin Allah'ına kurban be.
Komutanım düğün dendi.
Siper alın. Açığa çıkmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.